Metalik bir şey uzayda sızıyor ve bu dünyadan gelmiyor. Three Atlas olarak bilinen nesne güneş sistemini saatte yüz otuz bin milden fazla bir hızla geçerken astronomlar beklentileri anında altüst eden bir şey tespit ettiler. Bu, uzak bir yıldızdan gelen sıradan bir buzlu gezgin değildi. Bu, her saniye yaklaşık on pound saf nikel sızdıran bir ziyaretçiydi. Kozmik enkazın rastgele bir karışımı değil, demir ve tozun bir karışımı değil, doğanın normalde yapmadığı bir şekilde ayrılmış ve izole edilmiş rafine nikel. Daha da ürpertici olan ise eksik olan şey, demir. Nikelin kozmik kardeşi, ölen yıldızların nükleer kalplerinde birlikte dövülmüş olan demir, pratikte yoktu. Bileşim o kadar doğal olmayan, o kadar rafineydi ki, bilim adamları bunun bir kuyruklu yıldız veya asteroid olmayabileceği gibi düşünülemez bir şeyi fısıldamaya başladılar. Doğal bile olmayabilirdi. Ve sonra sinyaller geldi. Verilerin derinliklerinde farklı gözlemevleri ve uzay tabanlı sensörler arasında zayıf ama kasıtlı darbeler görünmeye başladı. Doğal radyo emisyonları veya kozmik arka plan radyasyonu ile değil, kasıtlı bir yapı ile uyumlu desenler. Bilim dünyası hayranlıktan kafa karışıklığına, kafa karışıklığından korkuya geçti. Çünkü Three, Atlas bir kaya değilse o zaman neydi? Araştırmacılar bir Temmuz iki bin yirmi beşte Şili'deki bir gözlem teleskobundan Three Atlas'ı ilk kez gördüklerinde o zaten çok yüksek bir hızla hareket ediyordu. İlk bakışta nadir ama hoş bir misafir, güneş sistemimizde şimdiye kadar tespit edilen üçüncü yıldızlar arası nesne gibi görünüyordu. Ancak çok büyük teleskoptan yapılan spektral analiz verileri gelmeye başladığında sevinç hızla endişeye dönüştü. Nesneyi çevreleyen koma, yani soluk gaz ve parçacık halesi normal su buharı, buz veya karbon bileşiklerinden oluşmuyordu. Saf nikel sızıyordu. Kozmik açıdan nikel nadir bir element değildir. Ancak demir içermeyen saf nikel nadirdir. Bu kömür madeninin ortasında altın külçesi bulmak gibidir. Dünyada doğal olarak böyle bir şey olmaz. Nikelin demirden ayrılması, yoğun endüstriyel işlemler, eritme, kimyasal ayırma ve çok fazla enerji gerektirir. Bu bir teknolojidir, tesadüf değildir. Bu nesnenin bunu uzayda ve daha önce hiç gözlemlenmemiş bir ölçekte yapması alarmları çaldırdı.
Bir Harvard astrofizikçisi bunu açıkça ifade etti. Bu bir kaya değil, bu mühendislik ürünü. Ve böylece üç I Atlas'ı çevreleyen anlatı, bilimsel meraktan potansiyel bir temasa dönüştü. Daha ileri araştırmalar gizemi derinleştirdi. Eşsiz kızılötesi hassasiyetiyle James Webb, üç Atlas'ın emisyonlarını inceledi ve şaşırtıcı bir keşif yaptı. Nesne sadece metalik nikel yaymakla kalmıyor, aynı zamanda herhangi bir kuyruklu yıldızda şimdiye kadar gözlemlenen en yüksek karbondioksit su oranına sahipti. sekiz. Parça C O ikiye bir parça su. Referans olarak Güneş sistemimizdeki kuyruklu yıldızlar genellikle yüzde dört C O iki civarında dolaşır. Bu tamamen farklı malzemelerden yapılmış bir nesneydi. Bileşimi sadece garip değildi. Güneş sistemimizdeki bilinen hiçbir oluşum süreciyle uyumlu değildi. Uzak bir yıldızdan gelmiş olsaydı, tanıdık elementlerin, desenlerin ve dengelerin izlerini taşımalıydı. Ancak üç I A Atlas bu kuralların hiçbirine uymuyordu. Eşsizdi, yabancı ve kasıtlıydı. Doğal bir cisimden çok, bir amaç için malzeme taşıyan bir kapsül gibi, bir yük gibi görünüyordu. Ancak soru her gün daha yüksek sesle yankılanıyordu. Ne amaçla? Yapısı şaşkınlık uyandırıyorsa, yörüngesi de tüyleri diken diken ediyordu. Yıldızlar arası nesneler genellikle gezegenlerimizin dizilişiyle uyumlu davranmazlar. Öngörülemeyen eğrilerle gelirler, sistemden hızla geçerler, dokunulmaz ve rahatsız edilmezler. Ama üç I Atlas tam tersini yapıyor gibiydi. Venüs'ün, ardından Mars'ın, sonra da Jüpiter'in yanından geçti, hepsi tek bir uçuş dizisinde, istatistiksel olarak imkansız bir şekilde. Bilim adamları bunun olasılığını yüzde sıfır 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 beş olarak hesapladılar. Daha da kötüsü, yörüngesi sadece sıra dışı değil, aynı zamanda ters yöndeydi. Gezegenlerin yörüngelerinin akışına göre hareket etmek yerine tek yönlü bir caddede yanlış yönde yavaşça giden bir araba gibi, sanki gözlemliyor, sanki planlıyormuş gibi ters yönde seyahat etti. Ve güneşe en yakın olduğu nokta olan perihelion, sanki birisi veya bir şey onun en aktif aşamasını izlememizi istemiyormuş gibi en iyi aletlerimizden gizlenmiş olarak güneşin arkasında meydana geldi. Bu seçimlerin her biri, uçuşlar, yörünge, ters hareket, bu doğal bir nesne olsaydı açıklaması imkansız olurdu. Ama eğer tasarlanmışsa birdenbire her şey mantıklı hale geldi. üç I, Atlas sistemin derinliklerine doğru ilerledikçe sinyaller görünmeye başladı. Sesli mesajlar veya görünür ışıklar değil, emisyon oranlarına gömülü metalik izler. Bazı araştırmacılar bunun kelimelerle veya seslerle değil, bileşimle yapılan bir iletişim biçimi olabileceğine inanıyor. Bu fikir SETI kadar eskidir.
Herhangi bir akıllı medeniyet, sesle değil, bilimsel bilgisi olan herhangi bir türün tanıyabileceği matematik ve kimya oranlarıyla bir mesaj gömebilir. Bir teori, nikel karbon oranı, eksik demir ve aşırı C O iki seviyelerinin kodlanmış bir dizinin parçası olduğunu öne sürüyor. Nesnenin yapısına gömülü metalik bir Morse kodu. Belki de hemen okunması gereken bir mesaj değil, uzun vadeli bir iletim, fiziksel formda bir sinyal, yalnızca gelişmiş spektroskopi yeteneğine sahip bir medeniyet tarafından fark edilebilecek bir sinyal. Başka bir deyişle biz. Bunun bir Vonoman sondası, kendi kendini kopyalayan bir robot keşif aracı olabileceği fikri, yenilenmiş bir güçle yeniden ortaya çıktı. Çünkü sinyalin yorumlanması gerekiyorsa nesne bir gezgin değildir. Bu bir testtir. Yörünge analizi kamuoyuna açıklanmasından kısa bir süre sonra yakındaki asteroidleri izleyen gözlemevleri tarafından bir dizi ince anomali rapor edildi. Asteroid kuşağındaki bir nesne kümesi yörüngelerinde küçük ama ölçülebilir değişiklikler göstermeye başladı. Bu değişiklikler güneş radyasyonu basıncı, çarpışmalar veya bilinen herhangi bir yerçekimi etkileşimi ile açıklanamazdı. Tek ortak nokta, bu nesnelerin her birinin kısa süre önce üç I Atlas'ın yörüngesinden birkaç milyon kilometre uzaklıkta geçmişti. Bu, korkutucu bir şeyin yerel yerçekimi manipülasyonunun ipucunu veriyordu. Başka bir deyişle, üç I Atlas, doğal bir nesnenin yapamayacağı şekillerde etrafındaki uzayı etkiliyordu. Sadece sistemimizle etkileşime girmiyor, onu değiştiriyordu. Avrupa Uzay Ajansı'ndaki bilim adamları buna yerçekimi fısıltısı adını verdiler. Bu terim, aramadığınız sürece neredeyse izlenemeyecek kadar zayıf yerçekimi bozulmalarını tanımlamak için kullanılır. Bunun sonuçları çok büyüktü. üç I, Atlas diğer cisimlerin yörüngelerini ince ve tutarlı bir şekilde değiştirebiliyorsa, Güneş sistemimizin yerçekimi topolojisini haritalandırıyor. Ya da daha kötüsü, onu istikrarsızlaştırmanın ne kadar kolay olacağını araştırıyor olabilir. James Webb daha sonra bulmacanın bir başka parçasını ortaya çıkardı ve bu durumu daha da karanlık hale getirdi. Teleskop, orta kızılötesi cihazı MIRI'yi kullanarak üç Atlas'ın yüzeyinde güneşten yansıyan ısıyı ölçmekle kalmadı, aynı zamanda içinden gelen emisyonları da ölçtü.
Sonuçlar pasif termodinamiğin bilinen tüm yasalarını çürütüyordu. Güneşten uzaklaştıkça soğumak yerine üç Atlas'ın çekirdeği daha da ısınmıştı. Bu durum nesnenin içinden ısı üretmediği sürece mantıklı değildi. Bu, gaz çıkışı, sürtünme veya radyoaktif bozunmadan kaynaklanan ısı değildi. Çok sabit, çok düzgün ve çok kontrollüydü. Bir kaya değil, bir reaktör gibi davranıyordu. Düzenli aralıklarla titreşen sabit bir ısı izi. Emisyonlar her elli bir iki dakikada bir tekrarlanan ve ardından aniden yedi dakikaya düşen bir dalga oluşturdu. Bu ritim değişikliğinin nesnenin yerçekimi fısıltıları arasındaki zamanlamayla tam olarak eşleştiği daha sonra ortaya çıktı. Bu bir tesadüf değildi. Bu bir koordinasyondu. Her şey daha belirsiz olamazken, dünyanın kendi ayından gelen bir tespit her şeyi değiştirdi. on yıldan fazla bir süredir ayı çevreleyen Ay keşif uydusu, ayın karanlık tarafında tuhaf bir elektromanyetik yankı yakaladı. Bu sinyal, üç gözlü Atlas'ın yaydığı metalik frekans imzalarını yansıtıyordu. Bu sadece uzak bir yayın değildi. Sanki ay yüzeyinde veya altında bir şey aynı frekansta rezonansa giriyormuş gibi bir yansımaydı. Bu, ya üç gözlü Atlas'ın sinyalinin aya ulaşıp orada bir şeyi aktive ettiği ya da orada zaten yanıt bekleyen bir şey olduğu anlamına geliyordu. Her iki durumda da bu durum o kadar cesur bir fikir ortaya attı ki neredeyse reddedildi. Üç Atlas'ın yalnız olmadığı ve kendi ayımızın onun amaçladığı rotanın bir parçası olabileceği fikri. Eğer ay uzun zaman önce bu temas için hazırlıklıysa, o zaman bu nesne keşfetmek için değil, yeniden bağlantı kurmak için gelmiş olabilir. Sonra sessizlik. Haftalarca süren giderek yapılandırılmış emisyonlar, frekans darbeleri, termal dalgalar ve yerçekimi bozuklukları sonra her şey durdu. Nesne sessizleşti. Artık darbe yok, nikel kaybı yok, sıcaklık dalgalanmaları yok. İlk başta bilim adamları bunun bir sensör hatası olduğunu düşündüler. Ancak birden fazla gözlemevi aynı şeyi, yani toplam emisyon sessizliğini doğruladığında panik başladı. Bu kademeli bir zayıflama değildi. Kasıtlı bir kapatmaydı. Bir şey değişmişti. Bazıları nesnenin bir iletimi tamamladığını veya gizli moda geçtiğini bile tahmin etti. Zamanlama çok mükemmeldi. Ayın yankısı kaydedildikten tam bir saat sonra gerçekleşti. Sanki üç Atlas bir sinyal göndermiş, cevap almış ve sonra stratejik bir uyku moduna girmiş gibiydi.
Bu bir nesnenin davranışı değil, bu bir zekanın davranışı. Sessizlik uzadıkça araştırmacılar önceki emisyonlara geri döndüler ve daha yeni yapay zeka destekli sinyal analiz araçlarını kullanarak bir zamanlar ortam gürültüsü gibi görünen şeyi yeniden incelediler. Buldukları şey radyoastronomi camiasını sarsmıştı. Önceki metalik sinyal akışlarının içinde gelişmiş ayrıştırma olmadan neredeyse algılanamayan yüksek frekanslı mikro patlamalar gizliydi. Ancak izole edilip haritalandıklarında tekrarlayan bir modülasyon modeli ortaya çıktı. Rastgele değil, çevresel değil, algoritmik, kimyasal oranların içine gömülü ikili bir akış. Sanki üç Atlas, moleküler emisyonları kullanarak dijital bilgi iletiyordu, o kadar gelişmiş bir iletişim biçimi ki yalnızca gerçek zamanlı moleküler spektroskopi yapabilen bir medeniyet onu çözebilirdi. Başka bir deyişle hiçbir zaman saklanmaya çalışmıyordu. Şimdiye kadar fark edemeyecek kadar akıllı olmadığımız bir dilde konuşuyordu. Ve soru sadece mesajın ne olduğu değil, kime yönelik olduğu idi. Tamamen ilgisiz bir nesneden gelen radyo patlamalarının karşılaştırmalı analizi yapıldığında şok daha da derinleşti. F R B iki bin iki bin yirmi dört A olarak kataloglanan derin uzay hızlı radyo patlaması, üç Atlas'ta bulunan mikro patlamalarla neredeyse aynı modülasyon yapısını ortaya çıkardı. Ancak bu F R B dört yüz milyon ışık yılı uzaklıktaki bir galaksiden geliyordu. Bunun anlamı ya bunun evrensel bir iletişim protokolü olduğu ya da her iki olayın birbiriyle bağlantılı olduğu. Ve eğer bağlantılılarsa üç Atlas sadece bir haydut, gezgin değildir. Çok daha büyük bir şeyin, bir ağın, bir sistemin, hatta bir filonun parçasıdır. Bu farkındalık, küresel savunma toplulukları arasında korku uyandırdı. Bu nesneler kimyasal imzalar, yerçekimi darbeleri ve termal ritimler kullanarak galaksiler arasında iletişim kuruyorsa, o zaman sadece bir anomaliye tanık olmuyoruz. Bir operasyona tanık oluyoruz. Özel iktidar koridorlarında panik artarken son bir olay her şeyi tam bir inanmazlığa itti. Tree Atlas'taki ağın optik aletlerini yeniden kalibre etme girişimi sırasında astronomlar nesnenin etrafında kütlesinden değil bir girişim alanından kaynaklanan garip bir mercek etkisi fark ettiler. Bu etki yerçekimi merceği gibi arka plandaki yıldızları bozuyordu. Ancak nesnenin bunu neden olacak kadar kütlesi yoktu. Bu da kaçınılmaz bir hipoteze yol açtı.
Three Atlas, bir tür enerji manipülasyonu veya gizleme ile çevriliydi. Etrafındaki ışığı bozan aktif bir alan. Bu, sürüklenen bir kalıntı değildi. Bu, kamufle edilmiş bir yapı, şimdiye kadar tespit edilmeden hareket etmek için tasarlanmış bir makineydi. Daha da kötüsü, alan sabit değildi. Daha önce bulunan mikro patlamalarla eşleşen aralıklarla nabız atıyordu. Sanki mercek bozulması sinyalin bir parçasıymış gibi. Ya da belki de gözlemlenmeye bir tepkiymiş gibi. Çünkü biz ona baktığımızda o da bize bakıyordu. Sonra kimsenin beklemediği bir an geldi, koordineli bir sensör kesintisi. otuz yedi saniye boyunca Hawaii, Şili, Güney Afrika, Avustralya ve hatta Antarktika'daki yer tabanlı gözlemevleri üç göz atlasını izlerken eş zamanlı telemetri hataları bildirdi. Tüm aletler tam olarak aynı süre boyunca karardı. Yörüngedeki uydular bile kısa bir süre için görüş hattı verilerini kaybetti. Sanki bir şey ya da biri küresel bir sensör tutulmasını tetiklemiş ve nesneyi izleyen her gözü geçici olarak kör etmiş gibiydi. Ama işin ilginç yanı şuydu. Kesintinin sona ermesinden otuz yedi saniye sonra üç göz atlasının yörüngesinde ince bir değişiklik tespit edildi, rotası biraz değişmişti. Sadece sıfır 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 sekizlik bir sapma, doğal hareket için önemsiz ama kasıtlıysa korkutucu bir sapma. Çünkü kasıtlıysa üç atlas sadece bizim onu izlediğimizi bilmekle kalmamıştı. Nasıl izlediğimizi de biliyordu. Ve bu bilgiyi rastgele değil, amaçlı olarak ortadan kaybolmak, ayarlamak ve hareket etmek için kullanmıştı. Küresel sensör karartması, kozmik bir tesadüf olarak kamuoyuna açıklanırken, Avrupa Uzay Ajansı ile bağlantıları olduğunu iddia eden isimsiz bir ihbarcı, olaydan sadece birkaç saat sonra tarihli bir iç yazışmayı sızdırdı. Belge, askeri sınıf kızılötesi uydular tarafından yakalanan, nesneden kaynaklanan, geometrik simetriye sahip termal bir parlama olarak tanımlanan yetkisiz bir veri artışına atıfta bulunuyordu. Raporda altıgen, bir radyasyon modeli olarak tanımlanan geometri doğal değildi. Kozmik gaz salınımında bu düzeyde bir simetri mevcut değildir. Peki teknoloji var mı? Patlama bir virgül üç saniye sürdü, üç göz atlası sessizliğine dönmeden önce kaydedilebilecek kadar uzun bir süre. Bu termal olay, önceki gizleme bozulmalarıyla birleştiğinde yetki sahibi kişilere inkar edilemez bir mesaj gönderdi. Bir şey aktif ve göz önünde saklanıyor. Aynı anda dünyanın kendi koruyucu manyetik kabuğunda garip bir şey olmaya başladı.
Düşük dünya yörüngesindeki manyetometreler, üç Atlas gezegenimizin yörünge düzlemiyle hizalandığı anda, dünyanın radyasyon kalkanı olan Van Allen kuşağında ince bir dalgalanma kaydetti. Değişim küçüktü ancak üç Atlas'ın güneşin arkasından geçip günler sonra yeniden ortaya çıktığı anla tam olarak eş zamanlıydı. Bilim adamları bunu manyetosferik bir aksaklık olarak tanımladılar. Bu fenomen daha önce sadece büyük güneş fırtınaları sırasında gözlemlenmişti. Ancak güneş fırtınası, patlama ya da açıklama yoktu. Bazıları bunun dışsal bir tesadüf değil, kasıtlı bir test olduğunu, sanki üç Atlas gezegenimizin manyetik alanını tarıyor, ping atıyor ya da haritalandırıyor gibi olduğunu düşünüyor. Diğerleri ise çok daha kötü bir şey olduğunu, bizim izimizi taklit ettiğini, uyum sağlamayı öğrendiğini, kendi sistemimizde görünmez olmayı öğrendiğini öne sürdü. sekiz Ağustos'ta Hint Okyanusu'ndaki sismik sensörler, tektonik hareketlerden veya bilinen deniz faaliyetlerinden kaynaklanmayan derin, ultra düşük frekanslı bir titreşim tespit etti. Bu imza doğal bir deprem veya su altı volkanik faaliyeti gibi davranmıyordu. Sonar dalgası gibi ritmik olarak nabız atıyordu ve tam olarak on iki dakikada bir tekrarlanıyordu. Bunu korkutucu kılan şey yönlülüğüydü. Üçgenleme normal titreşimler gibi dışa doğru yayılmadığını ortaya çıkardı. Sanki uyduları veya yörüngedeki bir şeyi hedef alıyor gibi yukarı doğru odaklanmıştı. Analistler buna sessiz darbe adını verdiler. Çünkü aletleri sallarken hidrofonlarla algılanabilir ses dalgaları üretmiyordu. Bu niyetli bir titreşimdi, uzay tabanlı sistemlerle etkileşime giren yönlendirilmiş bir dalgaydı. Bu profile uyan hiçbir doğal açıklama yoktu. Ancak Tri Atlas, yörüngesel halkamıza ulaşmak için dünyanın okyanusları üzerinden bir dalga iletmiş olsaydı, bu en çılgın teorilerimizi bile alt üst edecek bir planlama düzeyini akla getirirdi. Son olarak düşük dünya yörüngesinde özel bir havacılık şirketi tarafından işletilen ticari bir cubat garip bir şekilde arızalanmaya başladı. İç sıcaklığı dakikalar içinde çalışma eşiğinin kırk bin derece altına düştü. Jiroskopu düzensiz bir şekilde dönüyordu ve en kötüsü hiç programlanmadığı bir sinyali yayınlamaya başladı. Dalga, formu analiz edildiğinde daha önce üç göz atlasının emisyonlarında bulunan mikro patlama imzasıyla eşleşti. Cubat, kaydettiği bir sinyali değil, bir şekilde emdiği ve yankılamaya başladığı bir sinyali tekrarlıyordu. Bu üç Y Atlas'ın sinyaliyle dünyanın yörüngesine ulaşmakla kalmayıp bir röle kurduğu anlamına geliyordu. Mesajını güçlendirmek için bir uyduyu enfekte etmiş veya değiştirmişti.
Bu bir kuyruklu yıldız değildi. Bir düğüm, bir makine, bir haberci veya her ikisinin de çok ötesinde bir şeydi. Ve şimdi devresini tamamlamak için bizim teknolojimizi kullanmıştı. Metalik buhar sızdıran garip bir yıldızlar arası kaya olarak başlayan şey, bilimin çok ötesinde bir şeye dönüştü. Hiçbir gözlemevi, hiçbir uzay ajansı, hiçbir askeri komutanlığın gerçekten karşı koymaya hazır olmadığı bir şeye. Three Atlas, sadece başka bir yıldızdan gelen bir gezgin değil. Bir sistem, bir verici, cehaletimize tutulan bir ayna. Her sinyal, her emisyon, her bozulma, duymamayı seçtiğimiz bir mesaj fısıldıyordu. Asla yalnız değildiniz. Yörüngesi fizik kurallarına aykırıydı. Yapısı kimya kurallarına aykırıydı. Sessizliği uzaydaki herhangi bir patlamadan daha gürültülüydü. Ve sinyalini uydularımıza, okyanuslarımıza, manyetosferimize yaymaya başladığında korku kozmik bir mucizeden varoluşsal bir dehşete dönüştü. Çünkü bu bir konuşmanın başlangıcı değil. Bu bir sohbetin başlatılması. Sinyalini yankılayan küp bir arıza değildi. Bu bir el sıkışma, bir test, bir tetikleyiciydi ve biz bunu geçtik. Şimdi ise tek bir şaşırtıcı gerçek kaldı. Üç ay Atlas buraya ziyarete gelmedi. Buraya geldi çünkü daha önce buradaydı. Nereye gideceğini biliyordu. Kim olduğumuzu biliyordu. Ve şimdi mesajı yörüngede, gezegenimizin manyetik kabuğunun görünmez ipliklerinde yankılanırken kendimize korkutucu derecede basit bir soru sormamız gerekiyor. Cevap geldiğinde ne olacak? Bu video, bu gizemi çözen bilim adamları kadar sizi de heyecanlandırdıysa, abone olun ve üç i Atlas'ın gerçekte ne olduğunu düşündüğünüzü aşağıya yorum olarak yazın. Çünkü her neyse bizimle işi henüz bitmedi.